Ve evet, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bu videom gameplay tarzında olacak. Bir karakter oynayacağım. Bu Fanny olmasını istiyorum. Umarım salarlar tabi. Şöyle göstereceğim ben. Yani bırakırlarsa oynarım. Tabi biraz <laughs> destek de olurlarsa oyun içinde. Şimdi ne var? Balmadımız var. Böyle böyle. Aurora aldı. Ve Louis. Aslında Fanny'yi değiştirsem mi? Alsam mı ya? Alacağım ya. Ne olursa olsun. Build'lerim falan hazır zaten. Hangi kostümü kullansak? Umarım kasma donma olmaz ya. Şimdi öyle deneme videosu çekiyorum bunu. Olursa atacağım YouTube'a.
Young as I am, I could guard the Empire with my life.
Dan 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 dan. Evet, başlıyoruz. Karşıya bakalım ne var. Saber var, bu kötü oldu. Franco var, bu da <laughs> kötü oldu. Hangisinin stun'ından kaçacağız bilmiyorum, bakalım. İyi ki Fanny aldık yani. İyi ki Fanny aldık. <sighs> Klasikte Fanny almanın zararları bunlar yani. Neyse bakalım. Nata da var. O da sıkıntı. Vale o da tutuyor. Aman. Nasıl oynayacağız bilmiyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım ama bir sıkıntı var. Buff süreleri aşırı kısa yani bu Fanny için kötü. Yani Fanny diyen var, Fanny diyen var da ben Fanny diyorum düz okunduğu gibi. Evet, başladık şimdi. İlk skillimizi açalım. Donma, oyun <laughs> donma. Orman bıçağımızı da alalım. Şöyle bakıyoruz. Çok kötü olacak ya. Aman hiç bilmiyorum nasıl oynayacağım. Ve ekrana şöyle bastığım zaman ses geliyor sanırım. Onun için kusura bakmayın. Yani bir şey yapamıyorum onun için. Ve evet, buff'ı basmaya geldiler. Franco burada. Franco şuraya bakın. Çekti buff'ı. Hey! Takım. Donma ya. Bak Franco şurada. Şurada. Şuraya bir bakın. Bak geldi yine. Lan gelsenize şuraya. Ya abi bak. Bir görün şurayı ya. Evet. Desteğe ihtiyacım var. Ya böyle olursa oynayamam ki ya. Aman donma aman. Tövbe şimdi. Küfür edeceğim.
Mükemmel. Takım mükemmel. İzleyin. Aynen. İzleyin. Çok güzel. Devam edin. Ama Saber de geldi. Buff gitti. <laughs> Lan. Şuraya bakın ya. Bakın bakın. Daha level alamadık. Zor maç olacak o kesin de. Ve şu an ben buff'ı alsaydım mesela. Çoktan yani Vale'yi kesmiştim. Franco'yu orada düşürmüştüm ama yok. Ah, buff da gitmiş. Ah, evet. Ben de bunu bekliyordum. Çok güzel. Orada olduğunuzu biliyordum.
Geliyor.
Mükemmel.
Sürpriz bir saldırıya ne dersin?
Bir şey demeyeceğim. Leo musun? Aynen. Bu Fanny şu an hiçbir şey yapamaz. Şöyle bir gireyim çıkayım oraya da. Franco beni bekliyor resmen, baksana. Heh, öldü. Müd aldım. Müde Velion ne? Anlamadım ama. Mavim olmadığı sürece bir şey yapamayacağım.
Dikiş işi mi? Hiç benlik değil.
Ready bar alayım da kasılayım. 3 olduk.
Adım at.
Biraz hasarım olsun diyeceğim de. Aslında ormanı savunma mı yapsaydım? Ya da gerek yoktur bakalım.
Düşman kaplumbağayı
Karşı Saber iyi kasıldı vallahi ha.
katledildi.
Onun ultisi de var şimdi. Giremem ki. Adam 6 level, ben 3 levelim. Yani. Buraya pusarlar yine. Şuraya bir bakın. Mavimi alayım bir kere de oyun oynayayım ya.
Takımın bir kule yıktı.
Bak geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Çabuk, çabuk abi. Ya bir kişi gelmez ki yardıma. Bak Franco burada yine abi. Burada bak geliyor. Tamam aldım, aldım. Az kalsın çalıyordun ha. <laughs> Az kalsın çalıyordun.
Konulmamalıdır.
Aurora az kalsın çalıyordun mavi de. Ben de sıkıntı yok. Evet, ilk mavimizi aldık. <laughs> Hadi bakalım ne yapacağız? Ne yapamayacağız? Diyeceğim de hiçbir şey yapamayacağım ki ben. Adamlar çok önde şu an bende. Ben kaçım? 1K'yım, adam 2K. Saber olmuş 2K. Bu adamı nasıl keseceğiz?
Arkadaşın katledildi.
Bu adamı nasıl keseceğiz?
Gözün nerelerdesin?
Allah, Franco da orada. Girmiş, girme girme, hiç çık çık.
Buradayım. Fazla ileri gittim.
Aa, Nato da orada aslında.
Ulaşamayacağım bir yer var mı?
Tutma beni ya. Bırak beni. Bırak lan. Kaçamadım. <sighs> Karşıda Franco ve Saber varken yani oynamak çok zor ya. Aşırı zor.
İyi, biri gitti.
Düşman kana doymuyor.
Ben oraya giremem.
Kuleniz yıkıldı.
Oraya giremem. Hiçbir şey yapamam. Bu takımla hiçbir şey yapamam. Saber orada. Vale burada. Oh, çok güzel.
Benlik değil.
Sal lan, sal beni. Tabii kasılamadık ya. Kasılamadık ya. Vurun. Vurun Feni'ye. Takım da mükemmel bu arada. O da ölür. Yerden kalkabilirsek, mavi alabilirsek falan oynayacağız diyeceğim de. Adamlar oyunun başında zaten beni düşürdü. Yani bu oyunda sürekli böyle oluyor. Yani karşıya bilen adamlar geliyor gibi. Bize de bilmeyen aptalları atıyorlar takıma. Onlarla uğraş. Sağ ol Louis ya. Sağ ol. Yani yardım ediyorsun şu an. Sağ ol. Eyvallah. Kaplumbağada olabilirler.
Dikiş hiç benlik değil. Gözün nerelerde?
Lan bir tanesini mi değmez?
Elbise
<laughs> Allah. Donma be. Lan neredeyim? Heh, geldim.
Düşman kendini aştı.
Franco'nun ultisi var değil mi? Var tabii.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Buraya girsem ulti yer miyim acaba? Yedim. Allah, adam beni bekliyormuş ya. Lan nasıl bir refleks? Girer girmez ultiye bastı. <laughs> Ben şu yazılı sohbeti kapatayım da. Çünkü küfür eden oluyor. Ya abi yani şu an yapacağım hiçbir şey yok. 4 kere ölmüşüm zaten. Düştüm oyundan, bayağı düştüm. Ya minyon keseyim diyorum. Aşağıya gidiyorum. Saber ulti atıyor. Mid'e geçiyorum. Franco tutuyor. Sen ne yapıyorsun Balmont? İyi deneme. Geliyorum hemen. Geldim usta.
Büyük bir saldırıya ne dersin? Fazla ileri gitti. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kaç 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 kaç. Ben çıkacağım. Base'e gitmem lazım. Girmeyin abi oraya. Bak kaplumbağayı aldık. Kaçın ya. Kaç. Adamlar önde zaten. 16'ya 4 öndeler. Kaçın. Oh çok güzel kovalıyorlar ve Louis geberdi. Adamlar 4 kişi kovalıyor. Şuraya baksana. Ve mavi mi çıkacak ama benim orada bekliyorlardır büyük ihtimalle de. Nasıl yap? Aa yok yok, yukarı gitmişler. Çabuk koş koş koş.
Serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Geliyorlar bana ya. Geliyorlar bana ya. Of. Şuraya ulti at. Şuraya ulti at. Ya oradan da beni tutmazsın be.
Nerelerdesin?
Yuh lan. Evet arkadaşlar, bu videonun adı Fanny nasıl oynanmaz. 5-0 5-0 gidiyorum yani. Rezillik ya. Rezillik. Şimdi takım da iyi kötü oynamaya çalışıyor ama Balmont uyuyor mu orada, ne yapıyorsun? Ha? Geldi.
Senin yanında savaşacağım abi.
Kaç kaç kaç. <laughs> Franco'yu görür görmez geri döndüm. <laughs> Çok güzel R yaptım. Neyse birini aldım, oradan çıktım. Lan bırak beni. Aa, lan oha oha yet lan. <laughs> Yuh ya. Yuh ya yuh. <laughs> Adamlar deli gibi. Arkadaşlar Fanny bu kadar işte. Ya başta düştüğü zaman bu karakter hiçbir şey yapamıyor ya. Güzel hero tamam iyi eyvallah, ip atıyor kaçıyor falan da. Adamlar tuttuğu zaman yoksun yani. Neredeler? Şu valeyi orada kesemez miyiz ya? Oha hırsız Fanny geldi kill çaldı yuh. Bu Saber'in mavisi duruyor mu acaba ya? Oraya baksam mı bir? Franco orada. Aa mavisi çıkacak. Onlar benim mavideyken ben şuradaki maviyi almaya çalışayım. Tabii kalır inşallah. <laughs> Onlar orada uğraşıyor şu an. Benim mavi çıktı. Şu an onu kesecekler. Bir dur sur verme ya. Bir dakika ya. Bir bekleyin abi oynayalım. Çok iyi lan Balmont. Helal olsun sana ya. Şuradan sonuçta çıkayım. Belki bir şeyler olabilir. İyi. Mavimizi aldık. Şu Bruno'yu oha kesemem ki ben onu. Adam olmuş 11 level. Ne? Ultisini kullandı.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur. Sanırım fazla.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ona hasar lan ne oluyor?
Senin. Ben buradayım.
Cana bak.
Serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Şaka gibi ya. Yani şu an bir şey yapmam imkansız ki. Yapamam. Yaparsam şerefsizim yapamam.
İşte seni yakaladım. Arkadaşın katledildi.
Asla yemiyorlar abi. Asla ya. Asla yemiyorlar yani. Franco gelecek. Hop. O da oradan skill atacak. Ben bir malım. Orada biraz heyecan yaptım çünkü adamlar çok önde abi. Bakın. Yani ben 3K'dayım. Adamların natası bile yani en az kasılanı olmuş 4800. Ben kalmışım 3300'de yani. Ben ne yapabileceğim ki bunlara? Şu an eğlencesini oynuyoruz. Bruno yukarıda. Sağdan soldan kule açıyor. Çok güzel.
Bazı kuşlar asla kafese konulmamalı.
Baksana oğlum ya ben... Lan yuh yuh. Adama yaklaşamadan ölüyorum ya. Lan bırak beni. Allah belanı versin sen.
Hiçbir şey yapamayacağız ya bence. <laughs> Suru verelim. Başlat suru. Adamlar baştan abi akıllı bak. Karşı taraf akıllı. Franco geldi. Onun üstüne kim geldi? Vale geldi. Sonra Saber geldi. Mavi'yi aldılar zaten. Orada beni bir de kestiler. Mükemmel yani. Yapacak bir şeyimiz yok şu anda. Şuna bak. Adam ne yapsın orada? Louis ne yapsın yani? Biz baştan kaybettik oyunu da. Şu an öyle eğlencesine oynuyoruz bakalım. Ben şu maviye gideceğim. Mecbur gideceğim maviye çünkü benim yapacak başka işim yok ama almışlar. Lan kim ne ara aldı ya? Orada birini daha çektiler.
Takım arkadaşın katledildi.
Şöyle arkalardan arkalardan gidebilir miyim acaba?
Sanırım fazla ileri gittim.
Gördüler beni, gördüler beni, gördüler. Burada da mavi yok. Oğlum ben ne yapacağım ya?
Katledildi.
Gördü beni.
Senin yanında savaşacağım abi.
Gördü beni. Lan bırak. Oğlum. <laughs> Lan nereden kaçacak? <laughs> Kaçacak yer bile bırakmıyorlar ya. Lord'a girdiler. Ha gidin hadi Lord kesin. 2-8 gidiyor. <laughs> Fitledik karşıda. <laughs> Neyse. Yani takım böyle olduktan sonra oynayamazsın. Hiçbir karakter oynayamazsın.
Üst kuleniz saldırı altında.
Bak. Aynen aynen sensin sensin. Şöyle bir girişimiz var. Bir de çıkışımız. <laughs> Hiç zorlamayacağım abi. Gelsin bitirsinler yani.
Kendini aştı. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üstünüz saldırı.
Aynen Vale. Ver suru ver ver. Hiç oynamaya gerek yok abi, verin. Bitirin hadi siz de ya.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım. Üstünüz saldırı altında.
Yok oğlum mavi bırakmıyorlar asla ya. Ay anam.
Kuleniz saldırı altında. Geliyor. Kuleniz yıkıldı. Düşman destan yazıyor. Düşman ezip geçiyor.
Adamlar mantıklı oynadı. Yani baştan düşürdüler. Yapması gereken oydu zaten. Yapmaları gereken oydu. Yaptılar. Şu anda mis gibi oyunu kazandılar. Allah'tan klasik. <laughs> Evet. Fanny nasıl oynanmaz adlı videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki ele geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci oyundayız. Ben artık Fanny meni almam ya. Yani klasikte alınacak en son karakter Fanny'dir ya bence. Çünkü bilmiyorsun yani kimin nasıl oynadığını bilmiyorsun ve karşıya ne gelecek onu da bilmiyorsun. Sıkıntı. Şimdi ne lazım? ADC oynasam mı acaba?
Bir nişancı oynayasım var ya. Ne oynasak? Lesley. Brody mi oynasam? Yok, Lesley oynayacağım abi. Temiz elimizi kazanacağız, çıkacağız.
Keskin nişancı hazır. Bana hedefi göster.
Amblemlerimiz tamam. Orman iteminin ne oluyor lan? Ne oluyor? Bu nasıl amblem? Ne oluyor lan? Var mı? Ne? Var mı lan bana? <laughs> Evet. Bu takım iyi gibi ya, bakalım. <clears throat> Johnson Kadita aslında mantıklı ha. Evet, karşıdaki Gusion'umuz basmış parayı, almış kostümü. Çok güzel. Evet, ikinci maçımıza başladık. Şöyle ilk item ben hep Phantom yapıyorum. Yani bilmiyorum niye böyle ama hep Phantom'dan başlıyorum. Aa, altın yukarıda, ben nereye gidiyorum? Pardon, konuşurken unuttum. Özür dilerim. Geliyorum. Yoldayım. Allah'tan erken fark ettim. Arada bir donmalar oluyor. Kusura bakmayın. <clears throat> Hem paket açık hem Wi-Fi açık ve kaydediyorum. O yüzden biraz sıkıntı oluyor sanırım da. Ne yapıyorsun? Geri... Donma işte bak. Buralara donma ya. Gözünü seveyim, donma ya.
Q.
Arkalardan arkalardan. Bir tane yapıştırasım var sana ve yapıştırdım. Çık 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 çık, tamam çık. Geri gel abi. Bunu alabilir miyiz buradan? Minyon bekleme seansımız başlamıştır arkadaşlar. Üste kal. Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Ne aç bir ne de kurbanlık koyun.
İkisi de AFK. Aa, ben bunları görmedim. Bunların ikisi de AFK burada. Franco bir git. <laughs> Aynen çektin şu an. Aynen. <clears throat> Kuleyi de dönüştürelim de boşa gitmesin.
Düşman menzilde. Sen de öyle.
Neyse. İki tane AFK'mız var. Mükemmel ya. Ya gel de oyna yani. Video çekeceğim ya. Bilerek mi <laughs> geliyor?
Denince
Neden bilmiyorum ya. Van Van ne yapıyorsun orada Van Van'cığım?
ölüm seni kucaklar.
Van Van'cığım.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Çektirmem sana kendimi. Lan geri gel. Ne yapacağız ya? Hayabusa gelmiş sanırım.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Gel oğlum gel, geri gel, geri gel. Onlar bizi döver, gel. Bir tane daha yapıştırsam şöyle.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Sanırım Alucard buralarda mı? Ya en son burada gördüm de haritaya bakmadım. Nereye gittiğini görmedim. 4 olduk. İyi, Karina kaplumbağa kesti. Aşağıda iyi işler yaptı. Kill vermedi. Burada burada burada.
Saldır alırız onu, saldır. Lan ulti açtırma be oğlum.
Her atışta bir.
Lan oğlum öldüm lan, öldüm öldüm. Lan 4 kişi. Lan aa nasıl öldü o? Neyse boş gitmedim. Giderken yanımda Van Van'ı da götürdüm. İyi. Alucard kasılıyor ya abi bak. Kadita hala AFK.
Biraz daha yaklaş.
Ulan AFK kalacaksan niye giriyorsun oyuna ya? Bunu anlamıyorum abi. Oyundan çıkacaksın yani, bağlantın kötüdür tamam, dışarıdasındır. Lan girme oyuna. Bekle ya. Git evine gir. Hani uygun olan bir ortamda gir ya. Niye böyle yapıyorsunuz anlamıyorum ki ben.
Beni tanıyanlar şimdi
Ya kendine tamam bir sıkıntısı yoktur ya. Puanım düşsün ne olacak diyordur da abi, takımda onun dışında 4 kişi daha var. Ayıptır yani. Lan beni lan alma beni, alma al, nereye götürüyorsun beni?
duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Neyse ben burada minyon keserek kasılacağım abi ufak ufak. Oyun sonu belki bir ihtimal iş yapabiliriz. Şuna bir tane yapıştıramam mı? Yapıştıramam.
Düşman menzilde.
Kaçıyor.
Sen de öylesin.
Alayım. Ya alacağım da Franco aşağıda, iyi tamam.
Beni tanıyanlar şimdi.
Van Van burada. Van Van görme. Görme yengeci. Lan ne oluyor? Al senin olsun tamam, al git lan.
Düşman menzilde. Sen de
Burada mısın hala? Değil. Değil tamam. Şunu bari alayım. Ya, ufak ufak kasılacağım, ne yapayım? Tank da gitti yanımdan. Alucard şu an dehşet kasılmış durumda sanki, bakalım. Evet 2900'de.
biraz daha yaklaş.
Çok iyi. 6 olacağım. Bir tur daha minyon keserim burada, iyi olur. Aşağıda kavga var. Ah cana bak. Ay kusun cana bak. Neyse girmeyin abi tefeye, bu kadar basit yani. Bunu da ben mi söyleyeyim, bilmiyorsunuz mu ya? Adamlar önde. Bariz önde yani.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Şuraya bir iki tane vursam. Şimdi fırtına yapayım da vuruşlarım hızlansın iyice.
Yıl. Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Ya ormancı değilsin sen, nasıl kasıldın bu kadar ya? Ben bu adamı nasıl keseyim? Karin onu alamazsan oyunu sil ya. Lan oğlum vursan adamın peşinden niye koşuyorsun? Aldın da öldün. Ölmedin mi lan yoksa? Aa Alucard geldi, öldü öldü. Acaba red'i bırakırlar mı bana? Alabilir miyim?
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Kanka sal alayım lan. Sen zaten kaslamadın. Bırak oğlum be. Ha? Bırak bak, Lesley oyun sonu taşıyacak kardeşim, bırak. Amına koyayım, ne yapıyorsunuz lan?
Ne de kurbanlık koyun.
Lan şunu alayım lan. Lan nasıl Franco'da kalabilir o ya?
Tüfeğim. Nerede?
Abi niye böyle <laughs> takımlar geliyor? Johnson çarptığı yeri gördünüz değil mi? Asla bilmiyorlar ya. Adamların 5'i de burada. Konuşmalara bakalım.
Hedef sana kitlenince
Oyundan ayrıldı, oyundan ayrıldı. Oyunun bacısını... Lan Allah'a sövmüş biri.
ölüm seni kucak.
Tüh. Görmeseydim onu. Canı az olan da yok ki yani, dedim ulti vurayım, bir şeyler yapayım. Valir burada. Yok agalar, yapacak bir şey yok. Yine base'de kalıp kasılmaya çalışacağım diyeceğim de abi 3 kill almışız, ikisini karnı ikisini. <laughs> Ya. Neyse yani sürekli kazanacağız diye bir şey yok. Sanırım video çekiyorum diye böyle oluyor. Bir sürü aptal insan atıyorlar takıma. Ve kaybediyoruz. Franco gördüm seni oğlum, git git git. Bırak peşimi artık ya.
Biraz daha yaklaş.
Aslında üst kuleye ben niye bıraktım ki? Orada kasılıyordum ben ne güzel. Ben gidiyorum abi ya. 5 kişi gelir bak. Bak Gus geldi maviye. Mavi de abi gir karına.
Yıkıldı.
<clears throat> Ben yine burada kasılacağım biraz. Yengeç duruyor mu? Duruyor. Alayım onu da.
Q.
4 kişi orada mı? Bana %100 gelen vardır da.
Ben. Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Umurumda değil ya, ben kasılacağım abi.
Q.
Beni unuttular. O dur, önce red alayım.
Duyacak ne aç. Tüfeğimin sesi.
Şu an beni gören yok ya. Bana gelmezlerse çok güzel olur. Gus görünmüyor ortalıkta. Gus umarım gelmez ormana.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun.
Tamam, redimi de aldım buradan, çok güzel.
Ben şimdi base'e gidiyorum. <clears throat> Yukarıda çok güzel minyon varmış da. Gidemeyeceğim. Çok korkuyorum şu an. Çok korktum. Allah'a şükür bitti fırtına. Şöyle bir kritiğimizi de koyalım.
Biraz daha
Bir tane vurayım kaçacağım abi. Bir arkadaş olarak <laughs> çıkacağım. Bir tane daha bakacağım. Şöyle de ultimizi atalım. Hadi oğlum. Geberdi.
Ne aç bir kurdum, ne de kurbanlık koyun.
Var mı daha cenaze olan? Yok. Bundan kuleyi bana vurun lan. Heh.
Sana verince
Aferin. Ulan keşke pençe çıksaymış ama bilemiyoruz ki işte bunların nasıl oynayacağını. <clears throat>
seni kucaklar.
Şu red'i de alayım da. Bizim ormancılar bir boka yaradığı yok. Red'i bari bıraksınlar bana da. Dam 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 dam. Umarım ekrana hızlı basmıyorumdur ya. Çünkü demin denedim de ses gidiyor. Ekrana bastığım sesler.
Biraz daha yaklaş.
Ben yine kasılma odaklı oynayacağım. Aşağıda minyon geliyor. Oradan çıkın abi işte. Adamlar kasıldı yani TF'ye girmenin anlamı yok ki ya. Sıfır mantıklı oyun oynuyorlar. Ah adama manyak <laughs> verdiler ya. Gel de tut bu adamı. Şuradan yengeç duruyorsa alıp kaçacağım ya. Oo Franco'yla Alucard beni arıyor deli gibi.
Ne aç bir kurdum, ne de kurbanlık koyun.
Kaç kaç kaç. Işınlan Beyze. Orada bir şey yapamazlar diye düşünüyorum ama minyon yok çünkü.
Biraz daha yaklaş.
Hadi oğlum. Bir tane yapıştıracağım. Geri kaçacağım. Alucard'a bir deneyelim hasarı. Aynen çekersin. <clears throat> Fiske atmasam da olurmuş da. Hasarım iyi. Yavaş yavaş oturmuş ya. Valir neredesin dostum? Bir tane vuracağım bakacağım. Evet çok güzel. Oo, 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 oo. Kadita. Kadita ultiyi bassaydı çok güzel olacaktı. Aa! Ya abi Alucard'da deli gibi hasar var ya. Bozuk ya. Karakter bozuk. Yemin ederim bozuk ya. Lan atsana ultini. Neyi bekliyorsun? Lan ne yapıyorsun sen ya? Bak bak hareketlere bak. O da öldü ki. O da öldü ki. 10-15 <laughs> saniyem var. Ya niye böyle takımlar geliyor? Ağlayacağım ya. Franco'ya bak bak bak. Bitirin bitirin. Neyse. Videonun sonuna geldik. Bugün de kanser olduk Allah'a şükür. Her zamanki gibi. Yani %100 video çekiyorum diye böyle oldu ya.
Yani ne kadar iyi oynarsan iyi. Yani burada kendimi övmüyorum tabii ki de. Ne kadar iyi oyuncu olursan ol. Yani bir karakterde istediğin kadar uzmanlaş. Ya da bilmem ne bileyim. İşte falan filan. Ama yok abi. Takımın şöyle olduğu zaman yapacak hiçbir şeyin yok yani. Tank ölmüş 7 kere. Karine ölmüş <laughs> 7 kere. Bu Hayabusa'nın zaten ne yaptığını anlamadım. <clears throat> Kadita biraz direndi aslında. Oynamaya çalıştı. Da ne yapalım, yapacak bir şey yoktu ya. Evet arkadaşlar, böyle iki maçlık bir video oldu. Bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı falan unutmayın. Beğenin, yorum yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.